Dünya Volkanoloji Birliği'nin aktif volkanlar listesinde yer alan Hasan Dağı'nın fay hatlarına etkisi akademisyenlerin yakın takibinde. Aksaray sınırları içindeki 3268 metre yüksekliğindeki dağın magma tabakasındaki hareketlilik 3 ayrı sensörle 24 saat izleniyor. TÜBİTAK destekli proje sayesinde bölgedeki hareketliliğin tektonik ya da volkanik kaynaklı olup olmadığı tespit edilecek.
Akademisyenler TÜBİTAK destekli proje için harekete geçti. Dünya Volkanoloji Birliği'nin aktif volkanlar listesinde bulunan Hasan Dağı'ndaki volkanik hareketlilik mercek altına alındı. 3268 metre yüksekliğindeki dağın bölgedeki depremlere etkisi mercek altında.
Hasan Dağı'nın volkanizmasının tektonik mi yoksa volkanik mi, bu açıdan hem jeodezik olarak hem de fiziksel sensörlerle araştırmak istiyoruz.
Aksaray Üniversitesi'nin yürüttüğü proje kapsamında Hasandağı bölgesindeki hareketlilik 3 farklı noktaya kurulan konum belirleme sistemiyle takibe alındı. Çeşitli üniversiteler, AFAD ve Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü'nün de destek verdiği projeyle Hasan Dağı'nın magma tabakası 24 saat izleniyor. Elde edilecek veriler bölgedeki deprem hareketliliğinin sebeplerini açığa çıkaracak.
Tesislerimizi yeni tamamladık. Aralık ayı başında 10 Aralık itibariyle ölçü almaya başladık şu anda. Bu ölçülerin en son değerlendirilmesi sonucunda burada ne tür değişiklikler var bu anlamda anlamlı bilgi çıkacak mı ona bakacağız.
3 yıllık proje boyunca magma tabakasındaki her türlü hareketlilik ve değişim kaydedilecek. Proje yer altındaki hareketliliğin tektonik ya da volkanik sebeplere dayanıp dayanmadığı konusunda ipuçları verecek.